Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink konserdeyken Lisa ve Jisoo BTS'in dans hareketlerinden birini sahnede yapıyorlar ve yaptıkları bu hareket gündem oluyor. Doğal olarak Army ve Blinkler de bu duruma çok seviniyor. Şimdi o görüntülere bakalım. Yani belki tesadüfen olmuştur diyeceğim ama yaptıkları hareketler birbirinin benzeri değil, neredeyse aynısı olmuş. Tesadüfen değil bilerek yapmışlarsa da Army ve Blinkler bu duruma çok sevinirdi. Ama ben tesadüfen yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü eğer bilerek yapsalardı bunu Blinklere söylerlerdi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.